Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videonun ana konusu Automatic Market Maker nedir? Liquidity Provider'lar nasıl, yani Liquidity Provider'ın matematiği nedir? Basit bir şekilde şunu söyleyebilirim. Automatic Market Maker nedir? Liquidity Provider kimdir? LP Liquidity Provider kimdir? Farming nedir? Bunların matematiğinden bahsedeceğim biraz. Şimdi şunu biliyor olmanız gerekiyor. Eğer bunun matematiğinden bahsedeceksek eğer, çok ünlü bir formül var. Ama yani sandığınızdan çok daha basit bir formül. X çarpı Y eşittir K. Şu formülle milyarlarca dolarlık Uniswap ortaya çıktı. Uniswap. Curve ortaya çıktı. Balancer ortaya çıktı. Tüm bu teknolojiler, milyarlarca dolarlık şirketler şu X çarpı Y eşittir K formülünden ortaya çıktı. Peki bu X çarpı Y eşittir K formülü nedir? Ne yapar? Neden bu kadar önemli? Şimdi size yine Automatic Market Maker'dan da bahsedeceğim ve Liquidity Provider'dan bahsedeceğim. Şimdi bir tane token düşünün ve bu token Ethereum olsun. ETH. Otomatik Market Maker'dan bahsedebilmemiz için bir de pair olması gerekiyor. Yani bir karşılığı olması gerekiyor. Nasıl ben dolar aldım dediğin zaman dolar aldın ama neyle aldın gibi bir şey var ya, yani belki de biz dolar aldık dediğimizde aslında USD TRY pair'ından bahsediyoruz. Yani bu ikilisinden bahsediyoruz. Ama başka biri şunu da diyebilir aslında dediğinde USD GBP de olabilir. Yani İngiliz parasıyla da almış olabilir. EUR USD de olabilir. Bunların hepsi pair. O yüzden bir şeyden bahsediyorsak, bir şeyin değerinden, karşılığındaki bir değer de olması gerekiyor. O yüzden bizim pair'imiz dolar olacak. Yani DAI veya DAI USDT de diyebiliriz. USDT. İkisi de dolar demek bu arada. Ben DAI'den devam edeceğim. DAI dolar demek. Bunu bilin. Diyelim ki benim elimde bir tane ETH var. 100 tane de DAI var. Ve bir Ethereum, 1 ETH eşittir 100 dolar diyelim. O an. Yani şu an bir Ethereum 100 dolar. Dolayısıyla ben ilk liquidity provider'ım diyelim bu sisteme kayıt olan. Yani ve bir tane Ethereum koyuyorum buraya likit olarak. Sisteme likit ekliyorum yani. Bir tane ETH. Bu arada bu ilk ETH X oluyor. Ve bir tane de ne ekleyeyim? Pair'ini ekliyorum. Bu da 100 DAI. Ve X çarpı Y eşittir K'dan 1 çarpı 100 eşittir K'dan K değerinin 100 olduğunu buluyorum şu anda. Yani K eşittir 100. K'yı bulduktan sonra istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Devam ediyorum. Diyelim ki Ethereum normalde kaç paraydı? 100 dolardı ya. Yarın çok inanılmaz yani benzeri olmayan bir haber oldu ve Ethereum 1800 dolara yükseldi. Sabah kalktınız, Ethereum 1800 dolar olmuş. Ama ve lakin sizin bu akıllı kontratta yani Uniswap'te bir Ethereum hala 100 dolar. Yani 100 DAI ETH. Ne yapacak bunu gören bir insan? Diyecek ki normalde bir Ethereum 1800 dolar. Ama şu anda sadece 100 DAI burada. Dolayısıyla ben bu adama DAI vereyim. Karşılığında buradan Ethereum'ları çalayım. Ama nasıl çalacak? Yani alacak. Diyecek ki yani bunun matematiği nasıl olacak? İşte bu formüle göre olacak. Yani bu adam buraya 1800 dolar değil şu anda fiyat. Dolayısıyla bunun fiyatının ne olduğunu bu matematiksel algoritmanın anlayabilmesi için çok basit bir mantık kullanıyor. Adam buraya 100 DAI gönderdi diyelim ki. Bu şu matematiği yapıyor. Burada 200 DAI oluyor mu? 200 DAI oldu mu? Şimdi bu X ya şurası. Şurası da Y ya. K zaten 100 ya her zaman. K her zaman 100'e eşit. Değişmiyor. Zaten K sabit. Şimdi bunu burada 200 oldu mu? O zaman burada ne olacak mesela? 200 bölü 100'den, çünkü bu x 200x oluyor, bu eşittir 100 oluyor yani. İki tarafı da 200'e bölüyoruz x'i yalnız bırakmak için. 200'ler gidiyor, x kalıyor. 100'ü de ya 0 0 getiriyor. 0 0 1 bölü 2 eşittir 0,5 demek arkadaşlar. O yüzden burada x eşittir 0,5 ETH. Yani yarım ETH'miz kalıyor. 0,5 ETH. Ondan sonra devam ettiğimizde adamın teki geldi diyelim ki buraya 200 DAI daha koydu. Ve burada 400 DAI oldu. Ve burada yine aynı matematiği yaptığımızda burada x'i yalnız bıraktığımızda 0,25 ETH kalıyor. Yani bunun hesaplamasını hep buna göre yapıyor. Peki şimdi ne oldu? Hemen böyle bir genel bir bakalım. 0,25 ETH'yi 4 ile çarparsak 1 ETH yapıyor ya. 1 ETH'nin fiyatını bulmaya çalışıyoruz şu anda. O yüzden 400'ü de 4 ile çarpmamız gerekiyor. 4, 8, 12, 16 yani 1600 dolar oldu bakın Ethereum'un fiyatı. Nasıl sağladı bunu? Sürekli DAI aldı dışarıdan.
DAI aldıkça Ethereum'un fiyatı aslında Ethereum azalıyor. DAI artıyor. Dolayısıyla bir Ethereum'un fiyatı da otomatik olarak artıyor gördüğünüz gibi. İşte bu bir mucize aslında. Matematik mucizesi. Otomatik market maker diye geçiyor bu. Ve en sonunda bu şekilde, yani DAI girdikçe içeriye, bir Ethereum'un fiyatı arttıkça Ethereum'un fiyatı dediğim gibi otomatik olarak artıyor. Şimdi 1800'ü yakalamaya çalışmayalım. 1600 oldu. Diyelim ki 1600'e yaklaştı fiyat. Yani 1800'e yaklaştı vesaire. Şimdi burada önemli bir kavram daha var. Impermanent loss, yani kalıcı olmayan kayıp diye geçiyor. Peki bu nedir? Şimdi en başta adamın neyi vardı? Bir tane Ethereum'u vardı, doğru mu? Bir Ethereum kaç para ediyordu? 100 dolar ediyordu. Ve 100 DAI'si vardı. 100 dolar da kaç para ediyor? Şöyle 100 dolar artı 100 DAI da 100 dolar ettiğine göre eşittir. Adamın başta 200 doları vardı. Peki şu anda kaç doları var? Bakıyoruz. 0.25 ETH'si var ve bu zaten gördüğünüz gibi 400 dolar ediyor. Yani bu adamın şu anda şöyle 400 doları var. 400 dolarlık Ethereum'u var aslında. Artı bir de 400 doları var içeride. Tek liquidity provider kendisi ya. Dolayısıyla bu adamın içeride kaç parası var? 200 4 4 800, pardon, aynen. 800 doları var. Peki şu an adam para kazandı mı? Kazandı. 200 doları vardı. Bu dolarını, 200 dolarını toplamda 800 dolar yaptı mı? Yaptı. Mükemmel bir şey mi? Evet. 800 dolar yaptı. Peki bu adamın en başta neyi vardı? Bir tane ETH'si vardı. En başta neyi vardı? 100 DAI'si vardı. Peki şu anda bir Ethereum kaç para yapıyor? 1600 dolar yapıyor. <laughs> Artı 100 doları vardı. Eğer adam liquidity provider olmak yerine sadece elindekileri hodl etseydi, yani hold etseydi, yani elinde tutsaydı, hiçbir şey yapmasaydı adamın 1700 doları vardı. 1700 Amerikan doları olması gerekirken şu anda 800 dolar var. Ciddi bir kayıp yaptı LP provider olduğu için. İşte liquid, işte impermanent loss, yani permanent, kalıcı olmayan, impermanent loss budur arkadaşlar.